Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, burada bir adet iki bin on altı e, Maxi Doblo'muz var. Ee, aracımız iki yüz yirmi bin kilometrede. Bir iki parça boya var. Değişen yok. Motor yürüyeni güzel. Kliması aktif. Ee, fiyatımız dört yüz altmış beş bin lira. Ee, pazarlığımız mevcut. Onun yanında, e, iki bin on iki model, e, Premio Doblo'muz mevcut. bir üç Multijet aracımız ilk sahibinden olup, e, üç yüz yirmi bin kilometrede, e, sadece iki parça çamurluk ve arka çamurluk olmak üzere lokal boyamız mevcut. Hasar kaydımız yok. Yine, e, iki bin yedi model bir beş dizel, e, ilk sahibinden güzel temiz bir, e, Kangoo'muz mevcut. bir beş dizel, e, çift sürgülü tek kapak klimalı Multix. Bu aracımızın fiyatı da üç yüz seksen beş bin lira. E, yürüyeninde motorunda herhangi bir kusur yoktur. iki bin yirmi model, e, Ford Courier'ımız mevcut. bir beş dizel altı ileri yüzlük deluxe. iki yüz elli bin kilometrede olup değişenimiz yok. Sadece, e, sol yanda dört parça lokal boyamız mevcut çizikten dolayı. Yine, e, Docker'larımız mevcut. iki adet iki bin on altı iki bin on yedi model olmak üzere. E, araçlarımızda değişen yok. Sadece temizlik amaçlı bir iki parça boyamız mevcut. Beyaz olan, e, üç yüz binde, e, gri olan da iki yüz kırk bin kilometrede, e, Stepway'larımız. E, bunların fiyatları da dört yüz seksen beş, e, pardon, beş yüz seksen beşe, e, beş yüz altmış beş bin lira fiyatlarımız var.
Tom Alsat'a özel, Tom Alsat'a özel bir şeyler de yap.
Tom Alsat'a özel beş yüz altmış bin lira.
beş yüz altmış bin T L Tom Alsat'tan gelenlere.
Evet. iki bin on iki model, e, tekrar bir, e, Ford Cornet'imiz var. Bu aracımız üç yüz seksen bin kilometrede ama sıfır motor mevcut. Kendimiz yaptırdık. Aracımızın motorunda, yürüyünde herhangi bir kusur, ayıp, e, yoktur. E, iste, isteyen müşterimiz istediği yeri gösterebilir. E, aracımıza kefiliz. E, bunun da fiyatı üç yüz seksen bin lira. E, Tom Alsat'a özel üç yüz altmış bin liraya hayırlı olsun deriz müşterilerimize.
Var mı başka göstereceğin araç burada?
Başka göstereceğimiz araç, e, şurada iki tane daha aracımız var. Onu da alalım hemen. Burada bir tane iki bin beş model Ford Fusion'umuz var. E, üç yüz bin kilometrede aracımız. bir dört dizel klimalı. Aracımızda değişen yok. Bel altı temizlik boyası mevcut. Bu aracımızın da fiyatı iki yüz seksen bin lira. Tom Alsat'a özel iki yüz altmış bin liraya hayırlı olsun diyeceğiz müşterimize. Başka, e, şurada bir tane, e, Maria'mız var, iki bin dört model.